Daha önce anı oluşturmaktan bahsetmiştik. Anıları nasıl oluşturduğumuzu, süreçlerin nasıl işlediğini konuşmuştuk. Fakat bir şeyden bahsetmemiştik orada. Anıların aslında sizi siz yaptığından, sizin kişiliğinizin ve kimliğinizin anılarınızın bir toplamı olduğundan bahsetmemiştik. Evet, anılarınız olmadan bir kimliğiniz de yok. Ve işin garip tarafı bilinçli ya da bilinçsiz bir şekilde bir tür içsel mekanizma ile kişiliğimizi yansıtırken gayet seçici davranıyoruz. Kendimizi ifade ederken bazı anıları, deneyimlerimizi, kimi zaman yıllarımızı yok sayabiliyoruz. Çünkü başkalarının bizi gerçek kişiliğimiz ile tanımasını, tüm ilişkilerimizi bu gerçek kimliğimiz üzerinden yürütmeyi istiyoruz. Fakat buradaki asıl soru şu: gerçekten kimiz? Gerçek olduğunu düşündüğümüz kişiliğimiz aslında ne kadar biziz? Başkalarından önce kendimizi ne kadar tanıyoruz? Biz kimiz? İnsanın kimliğini oluşturan en önemli unsur deneyimleridir. Bunun en önemli kanıtı birçok klinik vakada ortaya çıktığı üzere hafıza kaybı yaşayan insanların kimliğini de kaybetmesidir. Fakat aslında gerçek kimliğinde sorgulanabileceğini de söyleyebiliriz. Hafızamızda sorun olmasa, hatta çok da iyi bir hafızamız olduğunu düşünsek bile kişiliğimizi oluşturduğunu düşündüğümüz anılarımız düşündüğümüz kadar güvenilir değil. Çünkü kendimizi ifade ederken aslında yaşadığımız tüm deneyimleri ya da anıları kullanmamayı tercih edebiliyoruz. Yani aslında neyi hatırlamak istediğimizi bilinçli ya da bilinçsiz bir şekilde özenle seçiyoruz. Bunu yaparken de psikolojik eleme mekanizması adını verdiğimiz ve bazı zihinsel olguları anı olarak belirleyen, diğerlerini yok sayan bir mekanizmaya güveniyoruz. Özellikle çok detaylı ve duygu yoğunluğu yüksek canlı deneyimler anı olarak sınıflandırılmaya daha yakındır. Daha sonra bir de geçerlilik testi diyebileceğimiz bir testi geçtikten sonra kişisel geçmişimizde yaşandığından emin olduğumuz anılara dönüştürüyoruz bunları. Geçerlilik derken de örneğin hiçbir araç kullanmadan bir kuş gibi uçtuğunuza dair çok canlı bir görüntü varsa bu ne kadar gerçek gibi görünse de geçerliliği olmadığı için bunu anı olarak sınıflandırmıyoruz haliyle. Bunun yanında kişisel anı olarak seçtiğimiz anıların kendimizle ilgili o anki algımıza da uymasına dikkat ediyoruz. Örneğin hayatınız boyunca nazik bir insan oldunuz. Ancak travmatik bir olay sonrasında oldukça agresif bir davranış sergilemeye başladınız. Ve bu davranış biçiminin size daha uygun olduğuna karar verdiniz. Bundan sonra kendinizi anlatırken daha önce bahsetmediğiniz agresif tutumlarınızı da hikayeye eklemeye başlarsınız. Ve bu işin sadece bir kısmı. Diğer ve daha ilginç kısmında ise sahte anılar karşımıza çıkıyor. Kendinizi anlatırken başvurduğunuz, hikayeye dikkatli bir şekilde yerleştirdiğiniz gerçek olabilecek ancak tamamen sahte anılar. Kendimize bile çok gerçek gibi gelen ancak hiç yaşanmamış olaylarla ilgili ürettiklerimiz. Çünkü hatırlamak dediğimiz şey daha önce de bahsettiğimiz gibi Arşive girip geçmişten bir video oynatmaya benzemiyor. Birçok parçayı bir araya getirip bir hikayeyi yeniden oluştururuz hatırlarken ve bilginin dışında özbenlik algımız, ihtiyaç ve hedeflerimiz de bu hikaye yazılırken çok büyük etkenler haline gelir. Beyin görüntüleme teknikleri sonucunda elde edilen bulgulara göre anılar beynin belirli bölümlerinde değil, her yerine saçılmış bilgilerin toplamı ile ortaya çıkıyor. Bir tür otobiyografik hafıza ağı diyebileceğimiz bir ağ mevcut. Bu ağın en önemli kısmı da beynin frontal lob dediğimiz kısmı. Bu kısmın fonksiyonu ise işte farklı bölümlerden gelen tüm bilgileri toplayarak anlamlı ve mantıklı bir olay, yani anı ortaya çıkarmaktır. Burada imkansız gibi görünen detaylar filtrelenerek bize uygun bir üretim süreci sonunda hatırlama gerçekleşir. Bu nedenle aslında anılar çok esnek ve güvenilmezdir. Kolayca değiştirilebilir ya da çarpıtılabilir. Özellikle hayal gücü etkisiyle çok canlı sahte anılar oluşturmak çok kolaydır. Örneğin Hull Üniversitesi'nde psikoloji profesörü olan Giuliana Mazzoni ve arkadaşları tarafından farklı ülkelerde oldukça kapsamlı bir şekilde yürütülen bir araştırmada bu sahte anı oluşturma sıklığının oldukça yüksek olduğu ve tahmin edilenden de yaygın olduğu görülmüştür. Hatta bir çalışmada katılımcılara özel efektlerle aslında kendilerine ait olmayan ancak sonradan üretilmiş bazı anılar izletilmiş. Daha sonra yapılan görüşmelerde katılımcıların büyük bir çoğunluğu bu anıların kendilerine ait olduğuna inandığını, gerçekten yaşandığını söylemiş. Ardından kendilerine bu anıların aslında sahte olduğu söylendiğinde inanmaktan vazgeçseler de katılımcıların yüzde yirmisi buna rağmen çok gerçekçi ve gerçek olduğuna emin olduğunu söylemiş. Bunun yanında özellikle geçmişe ait bazı fotoğraflarla da beynimiz boşlukları doldurarak sahte anı oluşturmaya çok yatkındır. Bu fotoğraflarda bulunan kişiler özellikle bir eylem yapmaya hazır şekilde duruyorsa, sonrasında olanlarla ilgili kişilerin belirttiği olayların önemli bir kısmının o ortamda bulunan başkalarıyla yapılan görüşmelerde uydurma olduğu ortaya çıkmış. Yani özetle hatırladığımızı düşündüğümüz, emin olduğumuz birçok anı temel unsurlar olarak doğru olsa da birçoğunu bilinçsiz bir şekilde manipüle ederek mevcut sahip olduğuna inandığımız kişiliğimize uyarlayabiliyoruz. Hatta bazen bazı anıları tamamen yok sayabiliyor ve bazen aslında hiç yaşanmayan anıları üretebiliyoruz. Peki bu kötü bir şey mi? Yani üzerinde çalışılması gereken bir bozukluk mu? Aslında hayır. Bu istisnasız tüm insanların dediğim gibi bilinçli veya bilinçsiz başvurduğu bir yöntem. Anıların ve dolayısıyla kişiliğimizin bütünlüğünü korumak amacıyla bu süreç oldukça doğaldır. Fakat araştırmacılara göre özellikle psikolojik bozukluklar söz konusu olduğunda oldukça dikkatli ele alınması gereken bir konu bu. Çünkü bazı bozukluklarda hastalar sahte anı oluşturma sınırını oldukça zorlayarak tamamen sahte bir kimlik ortaya çıkarabiliyor ve bu zamanla gerçeklikten kopuşa neden olabiliyor. Ancak kendimizle ilgili algımızı değerlendirirken, bir öz değerlendirme yaparken dikkate alabileceğimiz bir konu bu. Kimi zaman yüzleşmek istemediğimiz bazı anılar Asıl kimliğimizi gizliyor olabilir. Bu açıdan baktığımızda en başta da sorduğumuz sorunun biz gerçekten kimiz sorusunun cevabı da bu anılarda saklı olabilir. Her hafta nörobilim, fizik ve benzeri bu ve bunun gibi içerikleri kaçırmamak için Popular Science Türkiye YouTube kanalına abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Haftaya tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.